Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere sıcak bölge modunda bir sürü karakterle, farklı farklı karakterle taktikler vereceğim. İlk taktik vereceğim karakter Poco. Bizim takıma Rosa gelmesi gerçekten iyi oldu. Sen uç şöyle. Ama Rosa'nın yıldız gücü olsa. Ya aslında o Rosa bu tarafta olsaydı arkadaşlar, hani kolay bir şekilde ya bul da yani bula kafa tutamam ki. Birinin sizinle beraber bu tarafta olması lazım. Sizin onu sürekli can basmanız lazım. Mesela Rosa burada kalırsa eğer ben Rosa'nın ölmesine izin vermem. Hop. Penny de karşıya gitsin. Oynayabildiğim kadar da ortadan oynayacağım. Yani Rosa ben ölene kadar orada bekliyorsun. Rosa'nın yıldız gücü olsaydı, düştüğü yere aksesuar bassaydı, eğer tam düştüğü yere aksesuar bassaydı ve dakikada iki yüz, pardon saniyede iki yüz can veren kazandık. Saniyede iki yüz can veren yıldız gücü olsaydı ve düştüğü yere çalı koysaydı ve sürekli orada kalsaydı, hani zaten ultisi güzel olduğu için, hani canı azalmadığı için, çok az gittiği için, hasarı çok az hasar yediği için hani uzun süre oranın içinde kalabiliyor. Ben de sürekli arkadan ona aksesuar basıp işte ultimi ona kullanıp ya da sürekli onun üzerine ateş edip yedi yüz yedi yüz can doldurup onu ölümsüz hale getirebiliyorum. Bu da oyunu kazandırıyor. Bir de Gale olursa, Gale da karşı tarafa atladığı zaman gerçekten mükemmel oluyor. Yani Gale tabii iyi oynayıp da orayı vermezse kimseye. İkinci taktiğimiz Rosa. Ben az önce anlattığım şeyin aynısını yapacağım. Atlayacağım, düşeceğim. Düştüğüm yere çalı koyacağım. Çalı beni sürekli, çalı benim sürekli canımı dolduracak.
You're I'm wilting.
Yani o tikin oraya gelmesi kadar saçma sapan bir şey yok. Tik atlama, sen atlayabilecek bir karakter değilsin.
Weed 'em and reap.
Hani bizden sanki oynayan kimse yok. Tike baksana, gidip atlayacak. Piper bir tane de vurma be.
Leave me alone.
Pedals to the metal.
Hello.
Leave me alone. Ah, fungus. Pedals to the metal. Hello, hello, hello.
Evet, şimdi Rose'la olan taktiğimi göstereceğim. Bu taktik sayesinde
Leave me alone.
bu taktik sayesinde Rose'u sekiz yüz kupaya kadar kasmıştım. Ama bizde Mortis var. Mortis'in olması biraz kötü.
Botany for the win. You're having a laugh.
Gördüğünüz gibi kesinlikle ölümsüz gibi bir şey oluyorum ben içeride.
Hello, hello, hello.
Ya bizde Mortis'in yerine başka bir karakter olsaydı çok daha iyi olabilirdi.
Make like a tree and leaf. Botany for the win.
Şimdi benim tek yapmam gereken burayı savunmak ama
Leave me alone.
Mortis içeride kal.
Ready for composting. Ah, bloom!
Bu kadar. Ben bu taktik sayesinde Rosa'yı bu haritada, bu map'te sekiz yüz kupaya kadar kasmıştım. Arkadaşlar üçüncü taktiğimiz zehir. Yani isterseniz Bo alabilirsiniz ya da Tick alabilirsiniz. Dynamike, Sprout ya da Barley de alabilirsiniz. Ben bunu size Bo ile göstermek istedim. Hiçbir şekilde savaşa dahil olmadan şu köşeye bir tane totem koyup, aksesuar koyup buradan zehirleyeceksiniz arkadaşlar. Ben burada şeyi kullandım. Hani ayı kapanıyla totemi kullandım. Bizim Primo gerçekten iyi oynuyor ama.
Bu biraz kötü oldu ama. Bu kadar basit işte. Gelen ölüyor, giden ölüyor. Ben burayı yani mükemmel savunuyorum. Yani şu an tek olması gereken bizimkilerin diğer tarafı almaları. Yani gayet kolay bir şekilde alıyoruz aslında. Görmüş olduğunuz gibi savaşa dahil olmadım. Hani sadece uzaktan zehirledim, mayın koydum ve kazandık. Ha, tabii ki tek katkı benim değil. Orada Primo da güzel oynadı. Yani biraz da onun da sayesinde kazandık diyebilirim. Sıradaki taktiğimiz Penny ile arkadaşlar. Hani bu da alev topları yıldız gücünü alıyorsunuz ve yeni çıkan aksesuarını alıyorsunuz. Hani tek yapmanız gereken ulti doldurmak ve atlamayın. Hani buraya genelde atlıyorlar. Siz buraya gelip ulti doldurmaya çalışın. Bir tane ulti doldurduktan sonra şuraya dörtlü olanın arkasına atın. Bu el biraz kaybedecekmişiz gibi görünüyor ama yani sonuç olarak taretimiz iş yapıyor. Biraz daha iyi oynayan bir takımla oynarsanız kazanma şansınız daha yüksek. Ve tabii ki otospam yapmayın. Ve benim gibi bedavaya da ölmeyin. Yani orada öldüm ama öldürdüm de. Hala kazanmak için bir şansımız var. Sonuçta yaşayan bir taretimiz var.
Son olarak da en can alıcı, en böyle kanser edici, en uyuz taktiğimi göstereceğim. Bu da Emz'le. Kesinlikle herkese bir tane vuruyorsunuz ve insanlar deli oluyor.
Too wrapped up in herself.
Burada ne sağdakine ne de soldakine girmiyorsunuz. Sadece zehir.
Gotta get rid of that smell.
Sadece zehir. Her yere bir tane.
From that angle.
Ultim dolduktan sonra... Bu arada ölmemeniz gerekiyor. Eğer bir kere ölürseniz her şey bozuluyor.
Try my new perfume.
Gitme oraya, gitme oraya. Bo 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 bo.
I won't like your next post.
Abi adam arkandan geliyor, sen hiçbir şey yapmıyorsun ama.
Oh, did someone here unfollow me?
Ya oyunu salmak istiyorum ya. Penny'nin tareti çok deli iş yapıyor ya.
Gotta get rid of that smell.
Bo herhalde bir yerde durması gerektiğini bilmiyor. Bu taktik de böyleydi. Bo yüzünden kaybettik. Ya bunun için bir telafi maçı daha yapmayı düşünüyorum. Çünkü bunu tamamen kazanacağımı düşünerek oynamıştım.
I'm only here for the trophies.
Ben maçlara random girdiğim için kesinlikle bir dezavantajım var.
Try some zombie by me. I'm like feeling so attacked right now.
Yani Jackie, neden öyle bir şey yaptın? Haritayı dolaşıyorsun ama.
Too wrapped up in herself.
Neden öyle bir şey yapıyorsun?
Haters. Gotta get rid of that smell.
Kaçma abi.
Like your next post.
Hani kazanma ihtimalimizin bile olmadığını düşünüyorum ben bu oyunda. Çünkü adamlar çok baskın oynuyorlar.
I'm like feeling so attacked right now. Like your next post. Oh, did someone here unfollow me?
Yani şu an aslında bizim Bull ulti ile ulti at. Sprout'un üzerine ulti atabilirsin. Neden oraya gitmeyi seçtin?
Rid of that smell. Like your next post.
I'm only here for
Öndeyiz ama kazanabilir miyiz bilmiyorum. Ama yine de taktik çok iyi.
Can I oop? Why am I in perfume?
Çok kötü oldu bu ya. Benim hemen içeriye girmem lazım. Ya bunu da böyle kazanmış olduk.
Says.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Biraz kötü oynamış olabilirim ama random girdiğim için fazla takmayın. Çünkü eğer random girmemiş olsaydım, bir takımım olsaydı, hani nasıl oynadığımı bilselerdi ve bana göre oynasalardı daha iyi olabilirdik. Daha iyi oynayabilirdik. Bu arada size bu mod değil de, gerçi bunda da iş yapıyor. Neredeyse bütün sıcak bölge modlarında işe yarayan bir ekip vereceğim. Frank artı bin yüz can basan yıldız gücü. Poco ve yedi yüz can basan takım arkadaşlarına yıldız gücü. Gale ve e, donduran yıldız gücü düşmanlarını. Gale bir tarafa gidecek. Frank ve Poco da diğer tarafa gidecek. Yani kaybetmesi imkansız. Çok rahat bir şekilde bin kupalara kadar çıkabilirsiniz. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Bana destek olmak için abone olup like atabilirsiniz. Sizi çok seviyorum.